Salam dostlar. YouTube kanalıma xoş gəlmisiniz. Bu mənim ilk videomdur və ilk videomda istədim ki belə bir maraqlı olsun, aksiyon olsun və gördüyünüz kimi və indi gördüyünüz kimi bir oyundayıq. adı Among Us. Mənim adım bax görürsüz Polatdır. Məmmənə oynaya bilərsiniz. Başlayaq. Və yanımda qardaşım var dostlar. Baxın qardaşım gamerdır. Qardaşım da, da gamerdır. Gamer uzaqdır məndən. Dostlar oyunu size anlatın. İki tane impostor olur ya da bir tane impostor olur. Impostor yani adamları öldüren. Mən indi e, olur bir de. Kremate'de görevleri elib impostorda kurtulma çalışır. Belə oylama olur. Doğrudan. Kardeşimi öldürüblər. Aha. Gamer'ı öldürdüler. Şimdi ben bunlardan birine düşünmeliyim de. Bence kara diye valla. Ee, bir dakika. Karaya ne Lek. Karaya oyunu verdim. Ben değilim. Bulun değil. Ben <laughs> Nə kimi oldu bu şey? Bir də mən vermişəm. Qara yaydı. Vallah qaradır. <laughs> Nəsə dostlar, oyunumuzu oynayaq. <laughs> İzləsən <İzleyirsem ben>, məni qardaşım. <laughs> A, tam da Yine? Aa, oldu yine? Aa. Ne oldu yine? Başa düştüm ben. Sarıdı. Sarı ne diyor lan? Yellow yastık. Yellow yellow. dostlar fikirləşirəm amma məncə vallahi şeydir qaradır quran haqqıdır. Qaradı ola bilər indi on din. Haxax. Yerini tapmağa çalışacağam indi. Impostor ha bir nəfər. Qaç, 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 qaç. Sor, hiç görev verilememiş. Biraz görev verelim çünkü. Aa bu göreve bakın. İlyam, ben de bu görevin hepsini göreptim. Başa üştüm ben. Göyüz Əziz dostlar, ağzıma gələni atıram. Qlü. Oyunu verdik. Görürsüz ki, mənim adım Poladdır, qardaşımın adı da Gamerdir. Həmsə bazayla mənimki də həmsə bazayla Polad. Bizlə oyun, bizlə oynaya bilərsiniz dostlar. E, sizi qorvağa çalışarık, impostor olsanız belə. Yəni biz dostlarımızı sevirik. A abone olanlarımızı Aşağıda görürsünüz. Protein in 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye, 0. Kim asıldı? Oo, göl. Yes, e dostlar ben de göy demiştim gördünüz Şimdi bir defa oynuyoruz Bir defa daha yine oynuyoruz Tamam gamer ne desen Tamam gamer ne desen Tamam 6 nefarlık. Ay özür istiyorum dostlar. Askırdım. Elhamdülillah. Oğlum gamer sen iyi ha. Dostlar deli oldum bakın. On a başlayır, toyun. Oh, yeah, ah, on a start the game. Start, the game. Start... bu oyun niyə açılmır? Dostlar, oyun açılsın bir dəqiqə. Bu axırıncı oyunumuz olsun, gör. Bir dəqiqə dostlar, mən stop edirəm. Oyun açılanda təzə görüşərik. Bəli dostlar, oyunumuz başlayır, görürsünüzmü? Elə az keçdi, 10 saniyə az keçdi. Bu son turumuz olsun bəylər. Dostlar. Qorxuram indi qardaşım da ola bilər. Yani kardeş olsa bile güvenmirim. Gelmedi gamer. bu ee, böyle adamlar var ya hep basırlar yalanla. Hiç kest Hiç sevmirim onları. Başa düştüm. Başa içtim. Kardeşim dostlar. Bakın beyler, imposter is green. Ben oy vermeyin Allah. Ben değilim. Vallahi ben mən değilim. Bana verseniz vallahi ayıp O Oo, kardeşim değil dostlar bir videonun daha sonuna geldi bir videonun da kurtarışına geldi sonuna geldi ve like atın kanalıma abone olun eğer 5 like gelse, eğer 5 like gelse bunun ikincisini çekeceğim. Narahat olmayın ancak bu oyunlar çekmeyeceğim. İleride artık bir 10, 10, 10K, 10, 10 nəfər abunəlik keçəndən sonra başqa PlayStation oyunları zətl zətl gələcək. Hər şey sürpriz olacaq. Görüşürük. Özünüzə çox yaxşı çox yaxşı baxın. Sağ olun.